Merhaba, Beliz Bilen ben. Yurdal Saygun'la ilgili anlatacaklarım var. Beni bir yetkiliye bağlayın lütfen.
İndir o telefonu. İndir o telefonu.
Beliz hayır.
Yürü. Yürü. Gıgın çıkmasın. Buradan bir yere ayrılma, kardeşin ölür.
Ben...
Ben niye buradayım? Hı? Niye sizi belanın içinde bıraktım, kaçtım? Cinayetten mi? Değil. Ya benim kızım biliyor, oğlum biliyor. Devletin savcısından, hakiminden mi çekineceğim ben? Ne diyorsun sen ya? Vay işte hapisse. Burası da hapis.
Niye o zaman baba? Niye?
Sizin için. Sizi korumak için. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Düşman gelmiş kapıyı çalıyor.
Yurdal Bey!
Sen aç. Ben onun yüzünü görmeyeyim.
Ne oldu Rıza'yla?
Uzun mevzu. Aç sen.
Yurdal Bey. Bu da gelmiş Savaş Bey'in arkasından. Polisi arıyordu.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Bayıldım. Çok güzel. Bak bakalım küçük bey, etrafında naz falan görüyor musun? Lan ben şimdi seni gebertsem, denize fırlatıp atsam.
Korkmuyorum senden.
O kadar salak değilsin. Akıllı gibi duruyorsun. Sana da bir şey yapacak değilim çünkü bana lazımsın. Şimdi ben dersem inanmaz. Söyle bakalım Savaş'a. Benim düşmanım kim?
Ben.
La havle, o kadar düşmedik lan daha oğlum. Asıl düşman. Düşman gibi düşman. Sana babanı öldürdüğümü kim söyledi?
Suzan Şahika. Niye merak ediyorsunuz ki?
Hala bana o davayı açamadığınıza göre demek ki sizi de kandırmış.
Bir dakika, bu Suzan Şahika. Derin'in annesinden mi bahsediyoruz? Onun ne ilgisi var bu işle?
Ya benle ilgili her işle alakası vardır onun. Beni bitirmek için her şeyi yapar. Fırsatını bulsun hepimizi bitirmek için her şeyi yapar.
Kim bilir ona ne yaptın?
Ağzımdan aldın lafı.
Onu da ben söylemeyeyim. Nasıl olsa öğrenince karşıma geleceksin. Ya zaten babanı özlediğinden gelmiyorsun. Bari bu meseleleri öğrenmek için gel.
Ben bunlarla uğraşmayacağım. Ne halin varsa gör.
Yok beyefendi. Uğraşacaksın. Kardeşini, Tülin'i, güçlüyü korumak istiyorsan. Neydi o kızın adı? Meryem Akça. Onu korumak istiyorsan şimdi burada kalıp beni dinleyeceksin.
Ben tanıyorum onu.
Biz de öyle sanıyorduk.
Suzan intikamla yaşar. Kinle yaşar. Sen ne diyorsun ya? Kızını gelinlikle terk ettin. Sıra sana da gelecek.
Eğer bir problem varsa çıkar karşıma konuşur.
Bu başka. Konuşmaz. Suzan Şahika yapar. Hem de hiç ummadığın şeyi yapar. Bana kini daha kadar. İstese şimdiye çoktan girmiştim toprağa ama Suzan öldürmez. Yaşatır. Yaşatır derken hani öyle merhametinden de değil ha, zalimliğinden. Seni yaşatır. Seni yaşatır ki bu dünyada sevdiğin ne varsa kül olduğunu gör diye. Ağaç gibi ayakta kuruyarak öl diye yaşatır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.